Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir yarışma daha yapacağız. Şimdi sözü Defne'ye devrediyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu oyunumuz şöyle. Water Flip Challenge yapıyoruz. Eğer bunu düz durdurursak, diyelim ki ben durdurdum. Ablamın bir yanağına, Rüzgar'ın da bir yanağına süreceğim. Ve en sonunda 6 şeyimiz olacak.
Say mesela nereler? Alın.
Buramız, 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 buramız. Bir de ağzımız. Ağzımıza geldiği an yanıyoruz. Ve yandığımızda kazanan kişi bizim bütün yüzümüze sürecek. Bu oyunumuz böyle.
Bir kazanan var, tamam.
Evet.
Açıyorum. Durduramadım. Sonra Defne.
Duruyordu.
Bir daha.
Evet.
Durdurdum.
Rüzgar.
Evet, şimdi açıyorsun Rüzgar. Birer noktalarına nereye istiyorsan ağız hariç, burun hariç her yerine yapıyorsun. En son burun ve ağız.
İlk önce ben yanağımı yapacağım. Bir tane.
Çok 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 o. Çok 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 çok.
Ay, yeter yeter yeter.
Tam Nehir'e şimdi. Tamam. Şimdi sıra Defne'de.
<laughs> Çok komik arkadaşlar. Allah. Çok zor.
Şimdi Rüzgar iyice istediğin kadar sıkabiliyorsun. Evet. Evet.
Ya ama bana çok fazla sıkıyorsun. Ablam daha az sıkıyorsun.
Tamam.
Of.
Sıra bende durdurmak. Bu sefer durduramadım.
Oley arkadaşlar. Sen bana çok fazla.
<laughs> Tamam.
Bana gel.
<laughs> Evet, tamam. Evet.
Çok güzelim arkadaşlar.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Ay duruyordu.
Durmadı.
Ben.
Nehir sıra sende.
Oo, arkadaşlar iki oldu. <laughs>
Bu arada Nehir yanmak üzere, az kaldı Nehir'in. <laughs>
Arkadaşlar. Ben iki yanak Rüzgar'la aynı. Aa, ama.
Ben yandım diyelim. Bu beşinci oluyor.
Ben iki.
Nehir o zaman dikkat edeceksin. Evet, evet, evet. Şimdi Nehir'in burnu.
Tamam, burnum.
Nehir'in burnu kaldı. Son ağzı. Şimdi kim yaparsa Nehir'i eleyecek.
Sıra bende.
Evet.
Aa!
Ablam elini.
O olmadı.
Durmadı. Sayma.
Evet, sayılmıyor.
Allah'ım atamasınlar lütfen.
Çek.
Nehir hadi. Nehir güzel at. Durmadı.
Ben kesin durdururum.
Hayır. Durdurmadım.
Hadi Nehir. Nehir biraz cesaretli, biraz yüksek atıyorsun.
Ah be.
Ya ben çok komik değilim. Durdurdum.
Evet, evet çenesi Defne'nin.
Benim anlığım.
Rüzgar'ın anlı.
Ağzıma geldi.
Evet. Olabilir.
Ama senin. Defne elini buraya sil.
Hayır.
Defne sıra sende.
Şey biraz sildim de arkadaşlar.
Hayır, silmek yok.
Ya
Hayır hayır.
Tamam.
Ağzıma geldi onu biraz.
İnşallah
Rüzgar'da.
Aa.
atamazsınız çünkü ben yenileceğim.
Ah!
Defne sıra sende.
Defne hadi durdur şunu da ablana eleyelim.
Ah!
Şimdi kazanan Nehir'i bitiriyor. Aa! Defne ile Nehir son haklarına geldi. Rüzgar'ın daha bir hakkı var.
Onu atabilirsin.
<laughs> Defne her an kaybedebilirsin. <laughs> Rüzgar her an kazanabilirsin. <laughs> Nehir kazanabilirsin. <laughs> Yavaş. Aa, Rüzgar, kapatın ağızlarınızı, kapatıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Tamam. Nehir'in de yapıyorsun. Nehir'in de yapıyorsun. Ve şimdi yüzlerini sıvıyorsun Rüzgar. Sıvıyorsun mutlulukla. Güzel bir mutlulukla. Yap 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 bu yarışma. Hayır, güzel bir mutluluk. Yap, kapat Rüzgar, iyice mi sıva? Gözlerini yüzünü iyice mi sıva? Evet. Şimdi Nehir'e. Şimdi Nehir'e yapıyorsun. Nehir'e Derin geçip yapıyorsun. Derin sen de Nehir ablana yapıyorsun. Evet, sıva sıva. Kapat kapat kapat.
Derin yap.
İyice hemen yap ha. Evet. Hayır. O kazandı, ona yapamazsınız. O kazandı.
Hayır.
Evet bakalım. Son hallerine bakalım. Bir saniye, bir saniye. Derin.
Derin tamam Derin.
Bir bakalım. Nehir'in son hali.
Gel.
Defne'nin son hali ve Rüzgar. Evet.